Karşımızda Ethereum var. Şöyle bir şey çizmiştik sizlerle. Hatırlarsanız şu yukarıdaki beyaz salladığım bölge R diyeceğimiz bir bölge olarak daha önceki videolarda konuştuğumuz trendin yorulma seviyesiydi. Oradan da nereye düşebileceğimizi şu şekilde hesaplamıştık. Aslında burası bir Fibonacci düzeltme seviyesi. Bunun da yerine geçmesini sağlayalım. Tam da beyaz alanın içerisinden ne tesadüftür ki Powell'ın sinyalleri geldi. Biz zaten sizlerle çok basitçe bir Elliott dalga prensibi işlemiştik burada. 5 dalgalı patern tamamlanmış. Trendin yorulduğu seviyede bir düzeltme başlamış. Düzeltme de tam olması gerektiği yerde bitti. Burası da artık başlayacak yeni 5 dalgalı paternin 2 yani düzeltme seviyesiydi. Bundan sonraki yükseliş 5086-5400 orta vade hedeflerimiz olacak ama elbette basamak basamak gitmek lazım. Şöyle günlük grafiğimize dönelim. Günlük grafikte şuradaki beyaz çizgiyi eski zirveyi bilebilmek için çizmiştik. Burası da 4870 seviyesiydi. Burada bu tepkileri yapacağını, hani geçmeye çalışıp geri gelebileceğini konuşmuştuk. O zaman buranın üzerinde şu an direkt olarak fark edebileceğiniz iki derinliğin bulunduğu, işte formasyon ismi olarak Adam Ev diyebileceğiniz ya da fincan kulp diyebileceğiniz, adının çok önemli olmadığı iki tane derinliğimiz var ve bunların hedefleri zamana yayılı bir şekilde gelecek. Artık önümüzde Ethereum için 4870 seviyesinin üzerinde kalacak mı'nın cevabını aradığımız kısa bir dönem var. Çünkü burayı zaten 13 Ağustos'ta denedik. Yeniden buraya güçlü bir şekilde gidiyoruz. Muhtemelen yine küçük tepkiler verecektir. Bu küçük tepkiler dediğim scalperlar için, kısa süreli işlem yapan arkadaşlarım için şöyle uzatalım bu bölgeyi.